Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Brawl Stars'ta karşınızdayım. Benim gibi bugün öyle işte ne oynayalım? Ödül de oynayalım. Hadi bakalım. Hadi. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya da like atsanız sevinirim. Oo ya. Böyle bir harita mıydı bu? Ben bunu Aga be. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi elimden geleni yapmayı yapacağım arkadaşlar. Ama böyle olmaz ki ya. Evet arkadaşlar, siz bana ne kadar destek olursanız ben size o kadar destek yapacağım. Niye böyle oldu hiçbir fikrim yok. Hayır. Ya. Bekle sen, bekle. Lan yanlış gittim. Lan. Evet. 7, 25. Yes. Oha ya. Ayarladılar mı? Her neyse arkadaşlar. Biraz bir tek hesaplaşma oynayalım. Bir Rico'yla.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yine videoya abone olup kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz ne kadar bana öldüm. Aa, karmış. Fark etmiyor. Her neyse arkadaşlar, ben kasarım. Sıkıntı etmeyin yeter ki. Siz ne kadar kanalıma abone olursanız ben o kadar sevinirim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar da video atmaya uğraşırım. Her gün videoyu eksik etmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz de lütfen bir destek yapsanız sevinirim. Evet, beşlik yük olduk. Hayır ya. Şimdi sen ulti attın da boş atmadın mı? <laughs> Aa, sen de orada ulti attın. <laughs> Kendi kendine ne yapacaksın acaba şimdi? Öldün öldün, boşuna uğraşma. Hadi bakalım. <clears throat> Acaba sonra kim kaldı? Neredesin? Bu kadar kolay mı? Yes. Yalnız bende de var. Kesin bu da aradı marketten arkadaşlar. Aa, Dokunsa ölürüm. Hayır. Hayır. Yo, benimle uğraşmayı bir kessen diyorum. Dokunsa ölürüm. Ama dedim ben. Yani neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kısa yapayım dedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.